Tides of Annihilation bu aralar aklımın başımdan alan ve en çok beklediğim oyunlardan bir tanesi. İlk trailer'ı çıktığında büyüleyici bir hikaye anlatımı, oldukça iyi grafikler ve çok güzel tasarlanmış ateşli bir ana karakter gördük. Mekan kısımlarında anomaliler ve zaman manipülasyonları gördük. Oynanışı gösterdikleri kısımda direkt olarak Tomb Raider akıllara geliyor. Oyun dünyasında en sevdiğim karakter ve en sevdiğim oyunlardan bir tanesi Tomb Raider 2013. Trailer'a bakınca seksi ana karakterimiz var. Ayrıca Lara gibi bu da İngiliz ve aksanı da o şekilde.
That was a fatal mistake.
Bu arada videoları beğeniyorsanız abone olup like atın ve yorumlara gelin kalp atayım. Parkur kısımları neredeyse birebir aynı. Uzun zamandır Tomb Raider oyunu bekleyen ben şoke oldum. Ve sonrasında gelen şeyler bir sonraki çok sevdiğim oyunu gösteriyordu. Ben Nier Automata diyeyim, siz Devil May Cry veya Bayonetta deyin. De sanırım FF16 olması lazım. Yaratık çağırma kısımları bunda görsel bir şekilde var. Yani combo sırasında bir yaratığı çağırıp onunla komboyu devam ettirebiliyoruz. Çok çeşitli ve farklı elementleri de var. Combo ara aşırı güzel. Savaş sırasında müziklere ayrı bayıldım. Elden Ring gibi farklı ve güzel düşman dizaynları var. Bir dakika, Elden Ring mi? Şu boss savaşına bakın şimdi. Oyun burada Souls'a döndü diye çok korkmuştum ama birazdan bakacağımız uzun oynanış videosunda da göreceğimiz gibi burası hala hack and slash ama daha yoğun ve uzun bir savaş sunuyor. Bu kısma sonra döneceğiz. Şu anki trailer'ın sonrasında Gwendolyn baş düşmanıyla ya da bizim öyle sandığımız düşmanla savaşıyor. Bence burada bir plot twist girebilir. Düşmanımız İngiliz mitolojisinden Pendragon ve oldukça epik bir savaş görüyoruz. Animasyonlar mükemmel ve oyunlarda en çok dikkat ettiğim şey ışıklandırma. Elden Ring'i güzel kılan şeylerden birisi ışıklandırmaydı. Senin grafiğin olsa bile ışıklandırman kötüyse oyunun çıplak kalır. Elden Ring'deki Farum Azula'dan örnek verirsek aydınlık kısımların ışıklandırmasını yapmak daha zor oluyor. Buradaki aydınlık kısma bakarsak bence güzel duruyor. Tabi bu sinematik bir trailer'dı. Son olarak karakterin saçları olsun, uzuvları olsun gerçek bir insana yakın hareket ediyor. Şimdi yayınlanan asıl 10 dakikalık gameplay trailerına bakarsak birçok şeyi oyun içerisinde gerçekten de işlediklerini görebiliriz. Menüden bahsetmeden geçemeyeceğim. Oradaki müzik, karakterin hareketleri ve oyuna başlattığımızdaki animasyon of. Burada kısa gösterilmiş ama menüde bekleyip dinlenir şu müzik. İngiliz estetiği ve tarihiyle zerre alakam olmasa da oyunun büyüleyici atmosferi, oyun içi müzikleri ve oyun içerisindeki atmosfer sesleri oldukça dikkat çekici tasarlanmış.
This place was fine before.
İlk karakter kontrolü bize geçtiğinde grafiklerin iyi olduğunu görüyoruz. Soldaki HUD düzenine bakarsak görevimiz var. Üstünde can barı ve büyü yani mana barı olduğunu düşündüğüm simge var. Yan tarafta ise çağırdığımız summonları görüyoruz. Yürümeye başladığımızda ise HUD kayboluyor ve tam ekran oyunu görüyoruz. Buradaki kuşa da dikkat edin, önemli bir yeri olacak. Şeyler ve estetik gerçekten güzel ama yerle bir olmuş. Ben anomali olarak yorumluyorum buraları. Oyun çıkınca olayı tam anlarız. İlk konuşan kişi Ninian ve buranın daha önce iyi bir yer olduğunu söylüyor. Geliştirici Eclipse Glow Games Çinli bir firma ve tam gaz geliyorlar. Çalışkanlıklarını bir gacha veya live service yapmak yerine böyle güzel bir single player oyunu harcadıkları için teşekkür ederim. Az önce konuşan Ninian isimli kuşu insan formunda görüyoruz. Orada bulunan beşeğe bu bir araba mı, oldukça küçükmüş diyor. Çocuğun temel insan yaşamını bilmemesi farklı bir yerde yaşantısının olduğunu gösteriyor olabilir. Odada birçok şeyle etkileşime geçilebiliyor ama şimdilik ilerliyoruz. Çevreye bakarsak burada daha önce bir yaşam olduğunu ve bir felaketten ötürü yok edildiğini görüyoruz. Piyano müzikleri eşliğinde oyun atmosfere gerçekten iyi sokuyor.
İlk savaş sekansında mavi bardan harcayıp summonlarla combo çıkarıyoruz. Kullanmadığımız zamanda ise yavaş yavaş doluyor. Düz vuruşlarda oldukça akıcı ve güzel görünüyor. Yeterince hasar verdikten sonra bitirici hamleyle özel animasyona giriyoruz. Bu etapta oyunun ileriki bir kısmı veya New Game Plus olabileceğini düşündüm. Çünkü karakter iyi kasılmış ve oturaklı bir şekilde kullanılabiliyor. Eğer öyle değil de öğrenme üzerine ise oyunun tüm zorluğu sizin elinizde demek. Bu kısımdaki savaş müziği birazcık kulağımı tırmaladı. Daha büyük düşmanlar geldiğinde parry ve counter atak kullanabiliyoruz. Dodge atarken saldırı yapma gibi geri çekilmeye odaklı saldırı taktikleri de var. Donmuş düşmanı parçalamak gibi element bitiricileri de var. Farklı düşmana farklı bitirici animasyonlar var. Mesela burada elindeki silahı ona karşı kullanıyor. Düşmanlardan düşen lootların da nadirliği değişiyor. Akıcı parkur, keşif ve sandık lootları, sandıklardan birer birer çıkan lootlar ve sis kapıları tam bir Souls havası veriyor. Sekiro tarzı bir oyun diyebiliriz aslında. Bu kapılardan geçildiğinde zaman manipülasyonu başlıyor. Bu noktada görsellik güzel olsa da oynanış adına çok bir şey yok. Hareket oldukça kısıtlı. Devasa yaratıkları da yer yer görüyoruz. Acaba bu tarz savaşlar olacak mı göreceğiz. Ve en büyük Souls yapı taşı olan Bonfire sistemi var. Buradaki rest seçeneği acaba düşmanları resetliyor mu? Bu hack and slash türü ile Souls türü iyice birbirine karışmaya başladı artık. Neyse, bu noktada basit bir bulmaca görüyoruz. Dikkat çeken şey ise fırlatılabilir silah ve sadece bazı summonların bazı yerlerde kullanılabilmesi. Burada sadece şövalyelerin Scarlet Water'da yürüyebildiğini görüyoruz. Evet, Elden Ring'e oldukça benziyor. Neyse, bu şekilde çevre değişiyor ve bulmacayı geçiyoruz. Bu kısımda bir hook mekaniği var ama büyü olarak yapılmış ve oldukça akıcı işlenmesi güzel. Baş düşman sandığımız Mordred Pendragon'a ulaşıyoruz. Bu kısımda karakter yüz detayları, saç ve jiggle fizikleri ve mimikler oldukça dikkat çekiyor. Çevre dizaynı ve konuşmalara bakarsak her yer British kokuyor. Fakat oyunu geliştirenler Çinli ve bunu nasıl işleyebileceklerini göreceğiz. Gwendolyn'e dönersek ses tonu bana bayağı ince gelmişti.
Like I said before, I've no interest in your throne.
Fakat sert bir karakterden çok saf bir karakter olduğunu anlayabiliyoruz. İleride karakteri şekillenip güçlenecek mi bilmiyorum ama az sonra savaş sırasında epey bir hırpalanacak. Oyunun ilk kısımlarında müzik ve atmosfer perili masalsı bir oyun havası verirken bu ses kesinlikle uyuyordu. Fakat Mordred'a baktığımızda sert ve ayakları yere basan bir kadın görüyoruz. Patron benim havasında geziyor. Mordred tahtının peşinde olduklarını sanıyor ama Gwen savaş için bile gelmediklerini belirtiyor. Ninian ise biraz rahatsız olup söylediği bir sözle Mordred'ı oldukça kızdırıyor ve boss savaşımız başlıyor.
Don't trust her. She's a psycho. <laughs> Silence!
Ninian'ın insan formundan kuş formuna geçip kaçması ve daha sonra Gwen'e kılıç olarak geri dönmesi o karakterin bizim için oldukça önemli olduğunu gösteriyor. Ayrıca Gwen'de kontrol tarzı ve telekinezi gücü var ama sinematik sırasında oluyor bu sadece. Yani oyun içinde var mı görmedik. Oldukça Soulsvari bir boss savaşımız var. Boss parry atabiliyor, dodge atabiliyor ve bloklayabiliyor. Yani aynı bizim gibi bir düşman var karşımızda. Tabi oyun bu sekansta aşırı sinematiğe de giriyor. Bu son boss savaşın ilk ön izlemesi olabilir. Yani iki vuruyoruz, sonra olması gereken bir sinematik giriyor. Boss faz değiştirdiğinde giren müzik ve ortamın epikliği oldukça güzel.
Oldukça çeşitli bir saldırı şeması da var. Asıl burada düşmanı dövmeye başlıyoruz. Sonra yine sinematik giriyor ve bizimle yine dalga geçiyor. Şimdi burada hem sinematik bir deneyim var hem de oynanışı baltalayan bir durum var. Kesintisiz bir boss savaşı yerine sürekli düşmanların birbiriyle sinematikte atışmasını izlemek akıcılığı birazcık kesiyor. Dediğim Gwen'in saf olması kısmına da vurgu yapıyor. Oyunu 1 FPS'e düşüren bir büyü var. Animasyonlar güzel, kombolar güzel, akıcı bir savaş var. Fakat bir sorun var. Oyunu burada oynayan kişi çatır çatır combo yapıp rakibini dövüyor. Bu noktada oyun Souls mu Hack and Slash mi tam anlaşılmıyor. Parry ve geri savurma var fakat diğer oyunların aksine full parry odaklı veya dodge odaklı bir oyun değil. Combo loop'una sokabiliyoruz. Savaş bittikten sonra karakterler yine atışmaya geçiyor. Bu noktada Gwen'in laf atmaya çalışıp o bebeksi sesiyle komik ve saf kaldığını söylemem lazım. Böceği bile incitemeyecek bir ses tonu var ve gerçekten laf atamıyor. Sen kimsin lan diyor.
I may be a mere bug, but who the hell do you think you are?
Watch your mouth.
Sahne bittiğinde mekanları son olarak görüyoruz. Sabah kısımlarında ışıklandırmaya tekrar vurgu yapmak istiyorum. Ayrıca devasa yaratıklar var. Bunlarla Elden Ring tarzı savaşacak mıyız? Yoksa God of War tarzı Quick Time Event mi olacak? İleride göreceğiz. Sonradan savaştığımız düşmanların tasarımları farklı ve çeşitli. Burada farklı büyüler de var. Şu kısım aşırı derecede Elden Ring'in o yuvarlak kısım bosslarındaki gibi duruyor. Son sahne ise oğlum ne yaptınız lan? O ejdere büyük dedim de daha büyük bir Colossus geldi. Bir de ejderi biri sürüyor. <laughs> Ne oluyor lan bu sahnede? Ve kapanış, sanırım aşık oldum.